Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz evime, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün artık Ramazan'a, e, bu gece yani e, sahura niyetleneceğiz Allah nasip ederse. O yüzden son kahvaltım oluyor. Yok hayır. Ama siz bu videoyu izlediğinizde son kahvaltınızı yapmış olacaksınız. Evet, ben şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Instagram'da çok güzel e, bir zeytinyağı sayfası keşfettim. Ve e, bizde Ramazan dediğin zaman böyle çok güzel, enfes, işte sahurda kahvaltı, e, daha sonra böyle zeytin çeşitleri, zeytinyağı, ağırlıklı böyle sahurlar e, geliyor aklımıza. Ya biz öyleyiz, bilmiyorum sizler nasılsınız. O yüzden e, uzun süredir organik zeytinyağı ve zeytinler, Türkiye'den gelen has böyle Türk'ün, yani Türkiye'de üretilmiş bir e, zeytin özlemi hasreti çekiyoruz burada. Ve o hasreti inşallah ben e, Ege Köylüsü sayfasından vermiş olduğum siparişimle, bakın Ege Köylüsü organik zeytinyağı ve zeytinler. Bu siteden yapmış olduğum alışverişle inşallah o hasretim sona erecek ve inanılmaz güzel organik, kendi bahçelerinde ürettikleri, kendi bahçelerinde yetiştirdikleri zeytinlerden kırma zeytin, ee, daha sonra ondan sonra çizik zeytin, salamura, salamuraydı zannedersem aldım. E, bir de siyah zeytin. En önemlisi de hakiki sızma zeytinyağını sipariş verdim. E, ve sizlere de göstermek, tanıtmak istiyorum. E, benim gibi Almanya'da, yani yurt dışında yaşayıp Türkiye e, gıdalarına, böyle Türkiye'nin kendi has lezzetlerine özlem çıkanlar için inanılmaz güzel. Çok da güzel böyle fiyatı. Bu kargonun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam böyle kırk euroydu. Yine sayfaya mesaj alıp sorabilirsiniz. Ben belki bir tık fazla sipariş vermiş olabilirim. Ama şimdi sizlerle gelin şöyle bir yaklaştırayım. Ege Köylüsü Natürel Sızma Zeytinyağı sayfasından neler sipariş etmişim. Hemen bir bakalım. Evet, şimdi gelin bakalım sizlerle birlikte kartonumuzu açalım. Bakalım bakalım Ege Köylüsü sayfasından natürel zeytinyağı, sızma zeytinyağı sayfasından acaba neler sipariş vermişim. Bakın. Şöyle altı yüz elli gramlık çok güzel çizik zeytin. Birazdan sizlerle birlikte hemen tatlarına ve lezzetlerine bakacağız. Şöyle. Tamam aşkım, al geç. Geç anneciğim. Çok güzel de paketlemesi vardı. Şöyle yine Ege Köylüsü kendi bahçemizden üretimimiz yazıyor direkt üstünde. Ee, doğal salamura yeşil kırmızı zeytin. Bakın.
Tabii ki evlerimizin olmazsa olmazı şöyle bir litrelik şişelerden istemiştim. Ege Köylüsü natürel sızma, hakiki sızma yağı. Vallahi rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Birazdan ee, lahmacun yapacağım. Lahmacunu da kesinlikle bu sızma yağından kullanacağım. Ve tabii ki ben aşırı bir siyah zeytin hastasıyım. Acayip bir şekilde siyah zeytin aşığıyım. O yüzden ne yapıyoruz? Tabii ki de yağlı doğal siyah zeytin. Bu şekilde yine kendi bahçelerimizden üretimimizdir diye yazıyorlar her defasında. Çok güzel. Hatta direkt şurada yazabiliriz. Şey bakabiliriz. Üretici firma adı Ege Köylüsü Zeytin ve Zeytinyağı Gıda Sanayi ve Pazarlama. Neredeymiş? Akhisar, Manisa'dan geliyormuş. Oh, net ağırlığı bir kilo sekiz yüz gram. Ben bunu bir kiloluk zannediyordum. bir kilo sekiz yüz gram. Yani neredeyse iki kilo zeytin. Şimdi bunları bir açalım ve tatlarına, lezzetine sizlerle birlikte bakalım. Evet, yine şöyle şuraya koydum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bunları güzel bir açalım. Şöyle güzel servislerimizi alalım. Ondan sonra tatlarına ve lezzetlerine bakalım. Haydi bakalım. Şöyle ne güzel defne yaprağı ya da zeytin yaprağı da olabilir. Koymuşlar. Üzerine limonunu koymuşlar. Şöyle bu da yine böyle üzerinde limon tanesi, yaprağı. İnanılmaz güzel. Şu an burası var ya nasıl güzel zeytin kokuyor ve hemen şöyle bir tane ağzıma atacağım, yiyeceğim. Hmm. Hmm. Ay inanılmaz güzel. Çok güzel. Ay enfes.
Arkadaşlar her birinin lezzetine baktım. İnanılmaz. Şuna bayıldım. Şu an bilmiyorum kaçıncı yiyorum. Her birinin tadı lezzeti. Hmm, çok güzel. İçlerini göstereyim. Hemen şöyle bir tane de siyah tadayım sizin için. Hmm, bayıldım. Çok güzel. Şöyle buralara koyabilirim. Nasıl olsa bu benim yiyeceğim tabağım olduğu için. Zeytinyağından var ya, sahurda üzerine pul biber dökün. Ekmeğinizi bana bana yiyin. Sıcak sıcak pidelerinizi bana bana yiyin. O kadar lezzetli ya. Keşke şimdi böyle size lezzetini tattırabilseydim. Böyle bakalım. Ben şimdi ne yapıyorum? Bu eşsiz güzelliklerle hemen şöyle güzel bir e, hafif pazar kahvaltısını hazırlıyorum. Haydi bakalım, bana kolay gelsin. Evet sevgili dostlarım, sevgili takipçi kankalarım. Bugünkü kahvaltımız da böyle sade ve hafif olacak inşallah. Ee, hemen şöyle kahvaltılıkları koydum. Çayımızı demledik. Kepekli ekmeğimiz. Tabii ki de şöyle hemen bakın şuradan alıyorum. Şöyle bandırıyorum. Kalite kontrol. Resmen zeytinin tadını, zeytinyağı tadını alıyorsunuz. Hmm. Abartmıyorum. Kesinlikle almalısınız. Ve denemelisiniz. İnanın vazgeçilmeziniz olacak. Aşağıya olur da almak isteyenler olursa <laughs> almak isteyenler için aşağıya Instagram adreslerinin linkini kesinlikle koyuyorum. Linke tıklayarak Instagram adreslerinden kendilerine ulaşabilirsiniz.
Hadi bakalım şimdi hemen ben sofrayı kurayım. Ondan sonra çocuklarla oturup kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bugün gün uzun <laughs> temizlikleri yapacağız. Temizliği yaptıktan sonra Mikail bugün daha sabah kalkar kalkmaz daha kahvaltımızı yapmamışız. Diyor ki anneciğim bugün diyor o senin diyor enfes lezzetli lahmacunundan yapabilir misin dedi yavrucuğum. Hemen şimdi aşağı ineceğim. Kilerden kıyma çıkartacağım ve bugün çocuklara yine lahmacun yapacağım. Hadi bakalım ama ilk önce kahvaltımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, ne yaptık kahvaltıdan sonra güzel. Özlem ne yaptı? Evleri toparladı. Okullar başlayacak yine online ders olarak. Birazcık çocuklarla ders yaptık. Biraz sohbet ettik. Ondan sonra yine evleri toparladık. Daha sonra ben bir kahve içtim. E, kahvaltıdan sonra hemen hamurumu yoğurmuştum. E, derin dondurucudan kıyma da çıkarmıştım. Daha sonra ne yaptık? Tabii ki de benim büyük oğlumun isteği üzerine anneciğim enfes çıtır çıtır lahmacunlar yapar mısın isteği üzerine lahmacun hazırlıyoruz şimdi. Bugün hamurumda ne var arkadaşlar? Ee, sadece un, su, tuz. O kadarcık. Çok az bir şey instant maya koydum içine. Çok az bir şey, hemen bir tatlı kaşığı kadar, bir çay kaşığı kadar falan. Böyle bakalım. Birazcık da burada böyle bir dinlendirelim. Şöyle bir hamurlar, bezeler kendine bir gelsin. Ondan sonra pişirmeye başlayalım. Ee, birazdan Özge ile de e, az bir bir şeye bakmaya gideceğiz. Bakalım ilerleyen günlerde güzel değişik gelişmelerimiz olacak. O yüzden kendisiyle birazdan bir yerde bir randevumuz var. Şuna susam değmiş ya. E, oraya gideceğiz. Giderken de ne yapacağım? Amcama da götüreceğim arkadaşlar. Amcama şifa dileyin. Lütfen dua edin. <laughs> Amcam korona oldu ve şu an ailesiyle karantinada. E, dün yaptığımız yemeklerden onlara da götürmüştük. E, bugün de şimdi birazdan dedim, aradım bir isteğiniz, eksiğiniz, bir şeyiniz var mı diye. Yok dediler. Dedim lahmacun yapacağım, lahmacun getireceğim. Ondan sonra bakalım birazcık da oraya götürürüm. Şöyle. Bunu böyle bir hazırlayalım da şunu şuna koyayım dur. Biraz küçük bir bezeydi çünkü. Böyle bakalım kolları sıvadık. Sizler ne yapıyorsunuz? Ramazan geldi çattı kapıya. Heyecanlı mısınız? Vallahi ben çok heyecanlıyım ama bir o kadar da hüzünlüyüm, bilmiyorum. E, diyetisyenim ve doktorum kesinlikle e, oruç tutmamam gerektiğini söyledi. Ama ben denemek istediğimi söyledim. Bakalım nasıl olacak.
E, diyetisyenim sağ olsun güzel böyle bir iftar beslenme programı hazırladı. Eğer dedi yapabilirsen dedi yap Özlemcim dedi. Güzeller güzeli Özlem Hanımcığım diyor. Ay bayılıyorum, o kadar tatlı diyetisyenim. Gerçekten abartmıyorum. <laughs> Diyetisyenim de öyle. Daha sonra doktorumun koordinatörü Dilek Hanım da öyle. İnanın gerçekten hiç yani böyle e, yalnız bırakmıyorlar. Ne zaman bir sorum olsa, bir, bir şeyim olsa hemen böyle yardımcı oluyorlar ve hep de böyle o kadar güzel, o kadar tatlılar ki anlatamam size. Böyle işte hani konuşurken işte güzeller güzeli Özlem Hanımcığım diye konuşuyorlar. Allah'ım ölüyorum, eriyorum, bitiyorum <laughs> gerçekten. Her defasında ciddi söylüyorum, hiç bıkmadan, usanmadan hep aynı şeyi söylüyorum. Allah'ım iyi ki oraya seçmişim. İyi ki oraya gitmişim. Şunu da birazcık koyalım. Şöyle. Çok fazla yapmadım çünkü benim çocuklar ikişer tane yerler. Ömer Halis'e bir tane yeter. Ömer, şu hamuru da Ömer'e vereyim oynasın. Böyle bakalım. Ömer! Al. Evet bakın. Şimdi size bu sabah çok güzel hakiki zeytinyağı üreten ve satan bir sayfa önermiştim. Şöyle yarım çay bardağı kadar o zeytinyağından şöyle harcımıza koyalım. Birazcık da su ilave edelim tabii ki. Ee, lahmacunun iç harcının içindeki malzemeleri daha önceki lahmacun tarifinde vermiştim arkadaşlar. Tek farkı şu an içinde maydanoz yok. Çünkü evimde maydanoz yoktu. Buna birazcık da su ilave edeceğim. Çünkü çok cıvık oldu, şey, çok katı oldu. Hafif şöyle cıvık olsun ki sürmesi de güzel olur. Yine içine domatesini, biberini, soğanını, sarımsağını bol bol rondodan geçirdim. Domates salçası, biber salçası, işte baharatlarımı attım. Dediğim gibi tek eksiği şu an maydanoz. O da evde yoktu. E bugün de maydanozsuz oluversin. Ne olacak yani, değil mi? Of, mis gibi koktu vallahi iç harcım böyle bile kış kış gelir. <laughs> Ay. Tabii ki şöyle bakalım.
Arkadaşlar şimdi şurada yedi sekiz tane lahmacun var. E, geçen sefer lahmacunun altları pişmiyor mu diyor sormuştunuz. Gayet de güzel pişiriyor vallahi. Çıtır çıtır oldular, çok güzel pişler. Bunu şimdi amcamlara götüreceğim giderken. Hemen yine şöyle soğan, marul, böyle bir tane de limon dilimledim. Şimdi şunu da ağzını kapatayım. Şurada son bir tane kaldı. Onu da çıkartayım. Ondan sonra hemen çıkacağız. Dediğim gibi Özge'yle bir yerde bir randevumuz var. Ee, o işlerimizi de halledelim inşallah. Ondan sonra yine eve geldiğimde haberleşiriz. Böyle bakalım. Çocuklar da bu arada üçer tane yediler. Bir tane şöyle yarım, bir tane de yarım ben yedim. Yarımını da birazdan giderken yiyeceğim. Böyle yine çok güzel ve lezzetli olmuş değil mi Mikail? Güzel olmuş mu?
Olmuş.
Afiyet olsun. Evet, geldim sayılır amcamlara. Şöyle elimde <laughs> şey lahmacun servisi. <laughs> Ay, kuruldum. Koştur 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 koştur. Bakalım şimdi ne yapacağım. Onlar şu an karantinada, karantinada oldukları için hemen zile basacağım. Kapıyı açacaklar. <laughs> Merdivene bunu koyacağım, hemen koşacağım. Hadi bakalım. Maskemi de takacağım hemen şimdi kapıda. Böyle bakalım. Hey bakın o orada. <laughs> Şuraya yemeklerini koyuverdim. Şimdi ben gidiyorum, size afiyet olsun. Hadi bakalım.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlarıma söyledim, amcama dedim dua edin dedim. Gerçi iyisin sende bir şey yok ama olsun.
Kızım sıkıntı yok ki. Sıkıntı yok, tam tersi.
<laughs> Hi.
Sadece canımız sıkılıyor. Bir de bunu, bunu verebilirim.
<laughs>
İsteyen var mı? Evet. Bedava para da vereceğim üzerine. İki hafta oldu.
Hemen hemen evet evet. İyi hadi bakayım.
Yapma oğlum.
Görüşürüz.
Hadi Özlem ben Hadi tschüss.
Hadi. Tschüss. Bir şey olursa ara amca. Yazık ya, yavrum evde sıkılmış. Ay amcamın büyük oğlu. Ay Allah'ım, neyse verdim. Şimdi onlar afiyetle yesinler. Biz de Özge ile işlerimizi halledelim. Böyle bakalım.
Evet canlarım benim. Vallahi bir günün ve bir videonun daha sonuna geldik. Çocuklar yattı. Akşamdan full bir temizlik yaptım. Hatta e, Özge ile dönüşte buraya uğradık. Dedim iki dakika gel bakayım bana dedim, hemen şöyle bir güzel bir temizlik yapalım, akşam temizliği. Ee, yarın sabah annemler belki kahvaltıya gelebilirler. En azından dedim şey, hani böyle son <laughs> Ramazan'a girmeden ki son şöyle birlikte bir kahvaltımız olsun dedik. Öyle bakalım, o yüzden akşamdan temizliğimi her bir şeyimi bitireyim istedim. Böyle bakalım, hemen şöyle çok az bir şey fındık. E, vallahi bir avuç içi kadar yok bunlar. En küçük kase zaten. Biraz e, Antep fıstığı, birazcık da şöyle badem koydum. Hepsini yiyemem tabii ki de. Azıcık şöyle tadımlık tadımlık koyayım dedim. Ve iki gündür kahve içmediğimi fark ettim. E, o yüzden şimdi ne yapıyorum, şu güzel. <laughs> Şu bardağımı çok seviyorum. Leonardo bardağımı. E, kahvemi içeceğim. Hem de editim yapacağım. Hem de birazcık valla Hekimoğlu'nu izlemek istiyorum. Ben öyle her diziyi izleyemiyorum maalesef. Ee, çok sevdiklerimden de vazgeçemiyorum. Hekimoğlu'nu da yaklaşık üç haftadır izlemediğimi fark ettim. Öyle bakayım. Yani uzun lafın kısası benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki videoda inşallah yine tekrar sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.